Anadolu'daki incir kültürü insanlık tarihi kadar eskidir. Ana vatanı Türkiye olan bu meyve buradan Suriye, Filistin ve daha sonrasında İran üzerinden Çin'e kadar yayılmıştır. Çok eski zamanlardan beri bir şifa kaynağı olarak kullanılan bu meyve toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayarak soframıza gelmektedir. İncirin yıl boyunca tüketilebilmesi için yapılan kurutma işlemi sonucunda her mevsimde rahatlıkla kullanılabilir. Zengin bileşik havuzu ile düzenli aralıklarla rafine şeker içeren ürünler yerine tüketilen kuru incir vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok metabolik soruna iyi gelmektedir. Kuru incir tüketiminin faydaları ve yan etkileri nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir avuç kuru incir tüketiminin faydaları nelerdir? Bu meyve yüksek oranda hem çözünür hem de çözünmez liflere sahiptir. Bulundurduğu çözünür lifler bir probiyotik görevi görür ve bağırsak dokusu için oldukça önemli olan faydalı bakterilerin büyümesini uyarır. Çözünmeyen lifler ise vücuttan sindirim kanalına su çekerek diğer besinlerin daha rahat emilmesini sağlar. Sadece 2 adet kuru incir günlük diyet lifi ihtiyacınızın %25'ini karşılamaktadır. İç kısmındaki küçük tohumlarda bulunan pektin maddesi bağırsakların çalışma fonksiyonlarını düzenler, sindirim sağlığını geliştirerek şişkinlik gibi sorunlara iyi gelir. Bununla birlikte kuru incirin bulundurduğu bileşikler mide asidi içinde olumlu etkiler gösterir. Mide ülseri, reflü ve gastrit gibi mide rahatsızlıklarının hafifletilmesi için oldukça önemli sorumluluklar alır. Öte yandan kuru incir antibakteriyel özellikleriyle çok etkili bir antioksidan, vitamin ve mineral deposudur. İçerisindeki yüksek miktardaki koruyucu antioksidanlar ile bağışıklık sistemini aktive ederek vücudun bakteri temelli hastalıklara karşı savaşmasına yardımcı olur. Özellikle içerisindeki fenolik bileşikler iltihap önleyici etkilere sahiptir. Bu maddeler boğaz dokusunu yumuşatır ve öksürüğü giderir. Bulundurduğu C vitamini yüksek ateşteki dehidrasyonun önlenmesine de yardımcı olur. Bununla birlikte C vitamini vücudun bağışıklık sistemini koruyan antikorların oluşmasına yardımcı olan beyaz kan hücresi üretimini uyarır. Bu da bakterilere karşı güçlü bir savunma duvarı oluşturur. Ayrıca kuru incir fenoller, omega 6, omega 3 ve yağ asitleri içerir. Aynı zamanda manganez, potasyum, magnezyum, bakır, demir ve fosfor gibi mineraller bakımından da oldukça zengindir. Yüksek potasyum seviyesi kan basıncının dengelenmesi için olumlu faaliyetlerde bulunur. İncirde damarlardaki plak oluşum seviyelerini düşüren çözünür bir lif olan pektin bulunur. Bu lifler sağlıklı kolesterol ve şeker seviyelerinin elde edilmesine dolaylı yoldan yardımcı olur. Antioksidanlar bakımından zengin içeriği ile damarlara zarar veren serbest radikallerle savaşan incir, kalp ve damar hastalıklarının riskini azaltır. Kansızlığa karşı kuru incir, vücuttaki demir eksikliği anemiye neden olmaktadır. Kuru incir hemoglobinin önemli bir bileşeni olan demiri yüksek oranda bulundurur ve bu da kandaki hemoglobin kalitesi ve işleyiş fonksiyonlarını arttırır. Daha sağlıklı bir kas dokusu için kuru incir. İncirlerde hepsi kas ve kemik sağlığına yardımcı olan potasyum, magnezyum ve kalsiyum gibi güçlü bileşikler bulunur. Yeterli kalsiyum alımı sağlıklı kemiklerin korunması için çok önemlidir. Bir porsiyon kuru incir yaklaşık 120 mg kalsiyum içerir ve bu da günlük önerilen kalsiyum miktarının %30'unu karşılar. Ayrıca her ikisi de kemik sağlığını korumak için gerekli olan fosfor içeriğine de sahiptir. Bu bileşikler vücuttaki kalsiyum kullanım faaliyetlerini arttırır. İçerisindeki potasyum ve magnezyum kas kasılmalarını oluşturur. Kas dokusunun gerginliğini azaltır ve kas ağrılarını önlemek için mücadele eder. Daha sağlıklı bilişsel fonksiyonlar için kuru incir. Bu meyve serotonin üretiminden sorumlu olan B vitaminlerini içerisinde bulundurur. Serotonin ruh halini yükseltir ve zihinsel stresi azaltır. Özellikle stres anında salgılanan kortizol hormonunun salınımını azaltarak sinir sistemini korur. İçerisindeki B6 vitaminleri ayrıca beyin sinyallerinin verimliliğini arttırır ve sinir dokusunun düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan miyelinin oluşması için önemli faaliyetler gösterir. Daha sağlıklı bir cilt dokusu için kuru incir. Sahip olduğu antioksidanlar ile deri sağlığını olumlu yönde etkileyen incir, serbest radikallerin deri üzerinde oluşturduğu hasarın azaltılmasına yardımcı olur. Böylece cildi koruyucu özelliklere sahiptir. İçerisindeki A, C ve E vitaminleri sayesinde deri dokusunu iyileştirir. Ek olarak kolajen üretimine yaptığı katkılar ile ölü derinin daha çabuk değişmesine yardımcı olarak cilt kalitesini arttırır. Ayrıca kuru incirin içerisindeki bileşenler hasarlı hücrelerin büyümesini engellemektedir. Antioksidanların yardımıyla vücuttaki toksinleri dışarıya atar. Serbest radikalleri vücut içerisinde nötralize eder. Bu da başta bağırsak dokusunda oluşan kolon kanseri olmak üzere birçok kanser türünün önlenmesi için pozitif faaliyetlerde bulunur. Bununla birlikte dolaşım sağlığına yaptığı katkılar ile saçlardaki oksijenin arttırılmasını sağlayan incir, saçların beslenmesine de yardımcı olur. Kırık saçları güçlendirir, tüm saç tellerinin kalitesini arttırır ve demir eksikliğiyle oluşan saç dökülmelerini önler. Aynı zamanda kuru incir tüketimi ani şeker ihtiyacının en sağlıklı yollardan karşılanması anlamına gelir. Ayrıca beslenmenize kuru incir eklemek sağlıklı yağlar üreten bağırsak bakterilerinin gelişimine de yardımcı olmaktadır. İçerisinde fermente olmayan çözünür lifler bulunur. Bu lifler midede şişerek kilo kontrolünü kolaylaştırır. Peki kuru incir tüketiminin zararları var mı?
Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Nasıl, ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Öncelikle kuru incir ne kadar sağlıklı olsa da temelde bir meyvedir ve bu neden ile şeker hastaları kuru incir tüketirken ılımlı ve dikkatli olmalıdır. İncirlerden bağımsız olarak şeker hastaları kuru meyveler yerine yaş meyveleri tercih etmelidir. Çünkü bir meyve kurutulduğunda su oranını kaybeder ama hacimsel olarak şeker oranı aynı kalır. Ayrıca çok fazla kuru incir tüketimi bulundurduğu pektin nedeniyle bağırsak dokusunu gereğinden fazla meşgul ederek sindirim problemlerine sebebiyet verebilir. Peki kuru incir günde ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar vitamin ve mineral eksikliğinin yaşandığı dönemlerde haftanın 3-4 günü günde bir porsiyon yani 3-4 adet kuru incir tüketimini önermektedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza kuru inciri ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.